Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fatih ile oyunu bitirdiğim Minecraft serüveninde 4. bölümündeyiz galiba arkadaşlar. Değil mi Fatih? 4. bölümdeyiz.
Ya 4 ya 3.
4'teyiz ya galiba. 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
3 de olabilir.
Arkadaşlar uzun uğraştan sonra arkadaşlar şu blokları görüyorsunuz. Sabahtan beri kazıyoruz. Buraya gelmeye çalışıyoruz. Sonunda geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben gelirken öldüm. Sonra dünyaya gidip tekrar kasıldım.
Enes bilezler bilezler bilezler.
Tamam.
Bilezler.
Tamam şimdi kesmeye gidiyoruz. Hadi gel keselim.
Bismillah diyerek.
Bismillahirrahmanirrahim. Kes kes kes. Aşağı in.
Geri geri geri.
Dur dur.
Oy. Kim vurdu bana?
Allah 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 Allah. Çok çıktı çok çıktı dur. Hop hop hop. Dön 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 dön. Çek çek çek.
Geri çık geri. Geri
Dikkat et ha. Şşş. Hop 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 hop.
geri geri çekiliyorum. Geri çekiliyorum.
3 kalp.
Geri çekiliyorum. Ölmeyeceğim.
Öldüm. Şakaydı.
Dur canımızı fulleyelim mi? Canım bir fullensin öyle gideceğim.
Aynen öyle yapalım. <clears throat> Arkadaşlar şuraları kapatalım böyle.
3 3 kalbim de dolsun.
Fatih ben bu blazeri kestikten sonra burayı kapatıp yeterince topladıktan sonra burayı kapatıp bu taraflara gideceğim. Nether yumrusu bulmaya. Nether yumrusunu da bularız inşallah.
Canım fullensin de.
Allah. Hepsinin canı az yani. Hepsinin canını birkaç kere vurdum.
Tamam benim canım full. Boş ver.
Allah, adamlar hazırda bekliyor. İyi. Koş koş bekleme koş. Bak ateşten yanmaya başladıklarında vurabilirler. Geri dön geri dön geri dön. Öleceksin öleceksin. Hemen kır abicim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Kestim bir tane. Kestim bir tane daha. Abba öleceğim. Fatih ölürsün, gel oradan gel. Gel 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 gel.
Bir tane kestim ama alamadım ya.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Ben alacağım şimdi onların hepsini. Canım fulleyim, canını fulleyim. Kaç tane itin var?
8, 9, 10, 11 tane var toplam.
Benim de 11 tane var. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Canım fullensin dedim. Yerim kal. Geliyorum.
Aha gel. Gel gel gel. Oğlum bunlar doğmadan.
Geri geri geri.
Altlarını kazalım.
Kaç tane var Enes? Var odun.
Kaç tane? 5 tane var bende.
Bende yok ki ya.
Benim kırıldı ya. Demirim var. Oh çok şükür. Lan tahta yok bende. Tahtan var mı?
Var var, odun da var bir sürü.
Gel gel gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel 2 dakika. At bana biraz.
Al. Odunlarım duruyor.
Eyvallah. Ben şöyle bir demir kazma.
Oo!
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Ölürsün, geri gel.
Altı tane oldu. Altı tane falan oldu. Hmm. Balta daha iyi olur lan.
Lan öleceğim, öleceğim. Geri gel, geri gel.
Bana niye vuruyorsun ya?
Sana vurmadım ki oğlum. Onlar yakınlaşınca vuruyor, onlar yakınlaşınca. Elle vuruyor.
Ne ben de diyorum bana kim vuruyor? Canım canım.
Bekle bekle. Hiç etmet de yok ha. Ben sana söyleyeyim.
Canım fullenmiyor mu? Fullenmiyor.
Kaç tane? 10 tane oldu. Tamam tamam tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel.
Gel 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 lan gel. Dur gitmiyoruz bir yere. Dur. Şunu kapatıyorum.
Enderman nerede bulacağız şimdi?
Endermenleri ben hallederim. Bir 5 falan bulursak inşallah. Onun bir şeyin çalışma masasını koy.
Aldım aldım.
Koy koy. Lazım. Şöyle bir tane şey yapalım. Demirimiz az. Sende demir var mı?
Benim
Tamam gel şöyle. Ha burada varmış. Arkadaşlar burayı bulmak çok uzun sürdü ya.
Nerede sen aşağı mı indin?
Aşağı indim, aşağı indim gel. Şimdi buradan gidelim.
Geldim.
Şurayı kapatalım.
Ne?
Hı, gel buradan. Dur. Böyle kapadım ben şey lavı. Lav bir insin aşağı.
Tamam.
Bloklarımı ver abi. Aha Blaze var, dikkat et ha.
Keserim, keserim, keserim.
Aşağıda var hala bir tane. Oğlum öleceğim lan.
Niye? İskelet mi? Kaç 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 iskelet mi?
Gel gel gel, takip et. Boş ver onları, gel.
Sen de
Boş ver. Merdiven yok mu burada? Ha varmış. Çok karanlık ya, gözükmüyor bir şey. Ya nedir yumrusuna ihtiyacım var, çıkmıyor abicim, çıkmıyor çıkmıyor. <laughs>
Niye önünde?
Ben seni elime geçireceğim. Geber.
Neredesin?
Buradayım. Geri dön, yanlış yere gidiyorsun. Hatta oradan gidelim, oradan gidelim. Buradan hiç gitmedik.
İskelet var orada.
Öldür.
Mesela mi? Bu taraftan mı?
Gel bu tam oradan gidelim hadi. Buran ne böyle ya? Gel. Buradan mı gidelim? Aa burada da blaze var. Burayı şey yapalım abicim şöyle. Gel.
Ne tarafına gittin ya?
Buradan geldik diye hatırlıyorum. Yok. Buradan geldik. Gel. Meşalem az kaldı ha. Biraz versene.
Al. Bir bölüştüremedim ben.
At. Atacaksın mı?
Aa sen bölüştür ya, sen bölüştür.
Bu kadar mı kaldı?
Ha. Hepsini attım sana.
Hiçbir şey yok. Ha, devamı var mı? Yok, burası son. Gel.
Çalışma masası var mı?
Bende yok. Ama bende tahta var, yaparız. Gel şöyle.
Sen var mı? Varmış bende var. Meşale yapayım mı? Meşale yapayım mı Enes?
Ne için? Ha gel Fatih gel.
Ölmem değil mi? Ölmedim. Oh.
Aha gel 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 gel.
Neredesin?
Aşağı atla, aşağı atla aşağı. Bak buradayım buradayım. Delikten aşağı atla, yanlış. Bak delik delik var. Ya senin var ya Allah'ım ya Rabbim. Ya deliği görmüyor musun? Yerde yerde bak, yerde yerde. Bak kazıyorum kazıyorum. Allah'ım atlasana şuraya. Allah'ım şükür ya Rabbim.
Meşale mi? Söyle mi?
Subhanallah.
Niye mi? Canım var.
Ya kes ya. Allah Allah.
Ne var burada?
Körsün oğlum, kör. Başka bir şey değilsin ya.
Gel sana kör.
Kör ya.
Burada mı gidiyorsun?
Bu taraftan gel. Sandıktan bir şey çıkmadı ya.
Söylemiyorum.
Ay oh be, nedir yumrusu, çok şükür.
Meşale
Lan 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 oğlum, kurtar kurtar. İki kalbim var. İki kalbim var. Vur şuna, vur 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 vur. Dur inşallah ölmem Allah'ım ya Rabbim. Oh çok şükür. Toplayalım biraz.
Bunları ne yapacağız?
Bunlar lazım oğlum. Bunlarla iksir yapacağız, iksir. Gel.
Ben de alsana meşale, ben görememişim.
Sen peşimden gel yeter. Şimdi geri dönüyoruz tamam. Nether yumrusu bulduk. Gel benimle.
Nedir yumrusu bende var ya.
Nether yumrusu seninle ne arasın Fatih'e? Allah Allah. Ana o yeni sandık mı?
Hı?
Hı. Nether yumrusu.
Hayır.
Gel gel, burada sandık var. Selamünaleyküm. Hop.
Ne var?
Aa yes be, magma shake, magma kremi. Oha 1,5 kalp, dur. Dur.
Bekle bekle, meşale yapacağım. Enes nokta varsa versene.
Fatih biz şey yapmıştık, hatırlıyor musun? Yukarıdan bir delikten atlamıştık. Ora nereye? Yukarıdan bir yerden ben atlamıştım ama nereden ya?
Yukarı doğru çıkar. Yukarı doğru çıkar.
Olmaz oğlum, yukarı doğru niye çıkıyorsun? Allah dur.
Meşale yok mu ya?
Allah. Takip et. Az meşale kaldı ha.
Meşale, bende kömür var. Yani,
Bende de vardı. Ha var vallahi var bir sürü.
yapalım mı?
Dur yapıyorum ben biraz.
Ne yapıyorsun masası? Tabii ona da gerek yok.
Al. Attım sana.
Tamam, çok.
Fatih biz nereden geldik ya? Fortress'ta kaybolduk. Bir saniye meşaleleri takip edelim. Biz buradaydık. Heh tamam buldum, gel. Buradan yukarı çık. Şuradan atladım diye hatırlıyorum. Fatih ölmeden gel.
Neredesin?
Yukarı doğru çıkıyorum bak, yukarı doğru ya. Ya. Kür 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 kür.
Ya ben şöyle dedim meşale.
Ya meşale Allah'ım ya Rabbim, vallahi bu çocuk beyinsiz doğdu. Ölme.
Ben seni kadar dinlemiyorum.
Gel.
Benim canım full.
Çabuk çabuk çık artık. Gel.
Ya benim canım full.
Ya sana bir şimdi bir koyuyorum buradan ölürsün ha.
Aman Allah'ım. Gel gel. Buraya gitmedik burada.
Ya Enderman'leri biz nereden buluyoruz ya?
Ya onu sonradan işiyor. Ganimet 3 falan çıkaracağım. O sonradan işiyor. Şu an değil. Şu an çıkışı bulmamız gerekiyor. Aha gel.
Geldim.
Yok bura değil, bura değil. Gel gel gel. Orayı hatırladım. Hop ya bismillah. Lan oğlum ölüyorum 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 ölüyorum. İki kalp. Allah'ım Allah'ım eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden resulü. Amin eşhedü en la ilahe illallah. Fatih iki kalp ya. Gel şuraya gel şuraya gel şuraya. Gel şuraya. Gelsene şuraya. Şuraya gel şuraya. Yemek.
Yemeğim az oldu mu?
Bir tane etim kaldı benim.
Benim iki tane kaldı.
Ve bitti etim. Benim etim bitti. Bas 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 Fatih.
Biz şimdi
Bas Fatih. Hiç bekleme hiç bekleme hiç bekleme. Hiç bekleme. Gel böyle gel böyle gel böyle gel böyle. Hızlı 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 hızlı. Hadi öleceksin ha.
Geldim.
Aa, crafting table tamam gel. Buradan buradan. Gel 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 gel. Kapat abi şurayı. Kapat abicim tamam. Buradan artık blaze falan keseriz ki. Nereden geldik? Buradan gel. Ölmeden in aşağı. Arkadaşlar bakın ne kadar geldik buraya. Ne kadar şey yaptık. İzleyin arkadaşlar. Sadece izleyin bakın.
Allah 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 Allah. Bitmiyor lan ya.
Fatih sende kaç tane o çubuktan var?
Çubuk hangi çubuk? Yok sıfır tane.
Bana attın galiba.
Hı hı.
10 tane var bende.
Bende iki üç tane falan vardı herhalde de sana.
Oo acıktım ben, koşamıyorum. Naneyi yedik bu arada, nane.
Bende bir tane var onu sana vereyim ya. Bende bir tane var onu sana vereyim.
Sen acıkır mısın? Acıkır mısın?
He?
Acıkır mısın?
Şey ben bir tane vardı ya onu yedim. Şimdi onu sen ye. Hadi Nether'a kadar yeter.
Tamam hadi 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 hadi. Haydi haydi hızlı hızlı.
Korkuna kadar yeter.
Bas bas.
Basıyorum.
Ne kadar yeter herhalde. Yaklaştık zaten değil mi?
Hop dur, bura boşluk bak, burayı tamamlayalım. Tuzak kurmuş. <laughs>
Ne gel. Gir lan gir.
Arkadaşlar burada bir Ghast ile bir savaş yaptık.
Başına
O yüzden böyle burası. Hiç kusura bakmayın.
Başına
Dur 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 dur. Ben gitmeden önce bir şey almam gerekiyor. Bakayım. Ya buralarda yok ya. Ben bir yere gidip geliyorum. İstersen gel.
Nasıl?
Benim bir şey almam gerekiyor. Bir saniye.
Tamam ben gelmiyorum. Neden giriyorum ben?
Tamam çıkabilirsin sen. Nether'dan. Işık taşı tozu lazım arkadaşlar. Kuvvet 2 yapacağım da. Birkaç tane kuvvet 2 yapacağım. 6 tane falan yaparım. 3 Fatih 3 bana. Yeter herhalde.
Ne?
Kuvvet 2. Kuvvet 2 içince düşmanlara daha çok vuruyorsun. Allah Allah. Bu yolda bir git git bitmiyor. Bir Fatih yemek kassana, yemek kas.
Gece.
Uyu sen uyu. Ben Nether'dayken sen de dünyadayken uyusan bir şey olmuyor.
Ha olmuyormuş hakikaten. Yemek kasalım hemen.
Ben onu denedim. Allah. Gaz abi sal ya. Arkadaşlar gaz şu an hemen yanımda. Sıkıntı yok.
Öldün mü?
Sıkıntı yok arkadaşlar. Eşyalarım lavda yanmadı. Fatih acil odun var. Tekne yapmam lazım. Neredesin?
Geliyorum portala.
Çabuk çabuk. Eşyalarım yok olmasın hadi. Tekne yapmam lazım hızlı.
Odun, odun yok ki. Hep sana verdim.
<laughs> Allah Allah. Ya bura nere oğlum? Heh, gel şurada odun buldum. Allah'ım Allah'ım ya Rabbi.
Bekle arıyorum.
Fatih benle gelsene ya. Ne olur ne olmaz ben güvence alayım kendimi.
Ben arıyorum olacak.
Üf, tamam ya Fatih yemek kas sen.
Hmm. Girdin mi sen?
Apo. Yok girmedim şu an, odun aldım biraz geliyorum. Gir sen gir ya, beni niye bekliyorsun? Burayı niye böyle yaptın?
Ya zombi.
Hızlı neredeydi? Neredeydi? Yol buradaydı. Aha dur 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 dur. Şurada bir crafting table vardı. Tekne yapayım 2 dakika bekle benim.
Bas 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 kas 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 gale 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 kas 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 kas. Bayağı uzaktaydı ya. Bu yolda bir yerdeydi, gel. İnşallah lavda falan yanmamıştır eşyalarım. Bu arada kayıt 20 dakika olmuş bu arada.
Kaç dakika görünüyor?
<laughs> Neyse eşyalarımı alayım kapatayım. Hatta arkadaşlar videoyu burada kapatayım. Arkadaşlar ben eşyalarımı alıp geleceğim arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki bölümde de Allah bilir ne yapacağımızı. Bye bye.